Şimdi bir saniye. İngiltere bir krallık ama kral yok, kraliçe yönetiyor. Peki ikinci Elizabeth İngiltere'nin kraliçesi ise Birleşik Krallığın kralı ya da kraliçesi kim? Ya Büyük Britanya? Büyük Britanya'da bunların hepsiydi galiba. Öyle ama İskoçya'da bunları hiç sevmez ki. Kaç kere ayrılmak istediler. Bir de Kuzey İrlanda ve Galler var değil mi? Aman boşver. Hey siz! Hiç utanmayın ve hiç sıkılmayın lütfen. Biliyorum ki siz de benim gibi yıllarca İngiltere, Birleşik Krallık ve Büyük Britanya'yı hep birbirine karıştırdınız. Hangisi ne anlama geliyor, ne ifade ediyor derken kafanız allak bullak oldu. O halde tam yerindesiniz. Bugün bu sarmalı çözeceğiz. Bu arada sarmal demişken Yılmaz Erdoğan'ın son filmi Organize İşler Sazan Sarmalı bence ilki kadar olmasa da son derece keyifliydi. Zaten böylesine bir ekibin bir araya gelip de kötü bir iş çıkarması sürpriz olurdu. Neyse, konumuzu dağıtmayalım. Bu kavramsal karmaşayı çözdükten sonra da sizlere Birleşik Krallık hakkında muhtemelen daha önce duymadığınız oldukça ilgi çekici bilgiler vereceğim. Başlamadan önce lütfen çalışmamı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Zira bu inceliğiniz beni mutlu edecek ve motivasyonumu arttıracaktır. Öncelikle Birleşik Krallık'ı tanımlayarak başlayalım. Birleşik Krallık, İngiltere, İskoçya, Galler ve Kuzey İrlanda'yı kapsayan ülkeye verilen isimdir. Bu ülkede yaşayan insanlara British denir. Birleşik Krallık, Britanya İmparatorluğu döneminde kapsadığı çok geniş coğrafya nedeniyle üzerinde güneş batmayan imparatorluk olarak da bilinmektedir. Büyük Britanya ifadesi ise tamamen coğrafi bir terimdir. İskoçya, Galler ve İngiltere'nin yer aldığı adaya Büyük Britanya adı verilir. Büyük Britanya adası, Britanya adalarının en büyüğüdür. İngiltere'ye geldiğimizde, İngiltere, Birleşik Krallığı meydana getiren dört ülkeden en büyük ve merkezi olanıdır. Büyük Britanya adasında bulunur ve vatandaşları İngiliz olarak adlandırılır. Bu kavram karmaşasına açıklık getirdikten sonra artık Birleşik Krallık'la ilgili derlediğim bilgilere geçebiliriz. Öncelikle yanlış bir bilgiyi düzelterek başlayalım. Genellikle medyada gördüğümüz mavi, beyaz ve kırmızı renklerden oluşan bu bayrak İngiltere'ye değil Birleşik Krallık'a aittir. İngiltere'nin bayrağı ise sadece beyaz ve kırmızı renklerden oluşan şu an ekranda görmüş olduğunuz bayraktır. Birleşik Krallık'ın yüz ölçümü iki yüz kırk iki bin kilometre karedir. Nüfusu ise iki bin on yedi verilerine göre altmış altı milyondur. Bunun elli dört milyonu İngiltere'de yaşarken beş milyonu İskoçya'da, üç milyonu Galler'de ve yaklaşık iki milyonu da Kuzey İrlanda'da yaşamaktadır. Kral altıncı George'un ölümünden sonra altı Şubat bin dokuz yüz elli iki yılında tahta çıkan Kraliçe ikinci Elizabeth, İngiltere'nin değil Birleşik Krallık'ın kraliçesidir. Birleşik Krallık'ın başbakanı ise Theresa May'dir. İngiltere ile Avrupa arasında ulaşımı sağlayan Manş Denizi'nin altından geçen Eurostar isimli bir yol vardır.
Birleşik Krallık'ın para birimi İngiliz sterlinidir. Sterlin aynı zamanda pound olarak da bilinir. Dünyadaki toprakların yaklaşık altıda biri resmi olarak kraliçeye aittir. Çünkü kraliçe Büyük Britanya ve Kuzey İrlanda'nın yanı sıra on beş ülkenin de devlet başkanıdır. Ancak tabii ki bu topraklar kraliçe ve ailesinin yasal mülkü değildir. Birleşik Krallık'ta tüm pasaportlar kraliçe adına verildiği için kraliçenin pasaport sahibi olma zorunluluğu yoktur. Dolayısıyla kraliçenin kendisine ait bir pasaportu olmayıp dünyayı pasaportsuz dolaşmaktadır. Ancak bu durum diğer kraliyet ailesi üyeleri için geçerli değildir. Birleşik Krallık'ın Britanya İmparatorluğu dönemindeki büyüklüğü Afrika kıtasından daha fazlaydı. Britanya İmparatorluğu en geniş sınırlarına bin dokuz yüz yirmi yılında ulaştı. O zamanki yüz ölçümü otuz beş milyon beş yüz bin kilometre kareydi. Afrika kıtasının yüz ölçümü ise otuz milyon üç yüz yetmiş bin kilometre kareydi. Dünyanın en kısa savaşı bin sekiz yüz doksan altıda Birleşik Krallık ile Zanzibar arasında gerçekleşmiştir. İngilizler darbe ile yönetime gelen Halid bin Bargaş'ı tahttan indirerek kendilerine yakın olan Hamud bin Muhammed'i tahta çıkarmak için Bargaş'a ultimatom verir. Ultimatomu kabul etmeyen Bargaş iki bin sekiz yüz kişilik bir ordu toplar. Bunun üzerine Birleşik Krallık donanması Zanzibar'ı bombalar ve savaş otuz sekiz dakikada sona erer. Bazı kaynaklara göre ise savaş kırk beş dakika sürmüştür. İngiltere'de trafik akışının sol taraftan olması geleneği, Papa'nın bin üç yüzlü yıllarda Roma'ya gidecek olan hacıların yolda kargaşa çıkarmaması için verdiği bir emre dayanır. Ayrıca eski çağlarda İngilizler dahil çoğu kimse tehlikelere karşı yolun sol tarafından yürürdü. Bunun nedeni herhangi bir tehlike anında sağ elleriyle kılıçları ya da silahlarını rahatlıkla çekebilmeleriydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.